Evet, selamünaleyküm. Şu an Şehit Eren Bülbül'ün kabrine geldik. Selamünaleyküm. Hey mübarek ya. İşte babası olması lazım herhalde. Aynen.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Evet, babasından oğlu yan yana. İyi ki varsın Eren. Trabzon'un şehidi, Karadeniz'in mert delikanlısı Eren Bülbül on iki Ağustos iki bin ikide Trabzon'un Maçka ilçesinde dünyaya geldi. İlkokulu Maçka Çatak İlkokulu'nda okuyan Eren, Ortaokulu Maçka Çatak Ortaokulu'nda tamamladıktan sonra Maçka İmam Hatip Lisesi'nde birinciden ikinci sınıfa geçmişti. Babasının on üç yaşındayken kaybeden ve yetim kalan Eren'in hayatını kışın okul, yazın ise annesi ile köy ve yayla işleri oluştururdu. Gönlünde bir gün mutlaka formasını gi- giyinmek istediği Trabzon vardı. Tarih on bir Ağustos iki bin on yedi. P K K'lı teröristlerin Maçka ilçesini kırsalında eylem gerçekleştirdikleri zamanda Karadeniz'in Yiğit on beşlisi Köprüyanı Mahallesi Vazelon Manastırı yakınlarındaki yayla evlerinden hainler erzak çalmıştı. Güvenlik güçleri haber verdi. Jandarma olay yerine geldi. Karadeniz'in cesur evladı hainlerin yerini gösterdi. Bu esnada çatışma çıktı. Olay yerinde yaralanan jandarma başçavuş Astsubay Ferhat Gedik ve Eren Bülbül kaldırıldıkları hastanede şehadete erişti. Eren on beşinci doğum yıl dönümünde on iki Ağustos iki bin on yedide toprağa verildi. Kısacık ömründe zorluklar karşısında çektiği acıyı, kalabalıklar içinde yaşadığı yalnızlığı sosyal medya hesabında dile getirilen Eren, biri de çıkıp demiyor ki Eren iyi ki varsın ifadeleriyle sitemini insanlığa ulaştırmıştı. Eren'in bu sitemi Sağlığında yerine ulaşmadı ama şehadetinin ardından insanlık ayağa kalktı. Türkiye'ye günlerce iyi ki varsın Eren dedi. on beş Temmuz gecesi darbeci Semih Tezci'nin infaz ederek dünyaların yıkıyan Astsubay Başçavuş Ömer Halisdemir Eren'in örnek şahsiyetiydi. Eren on beş Temmuz'dan sonraki Ömer Halisdemir paylaşımını görenler çok sayıda yorum yaptı. Tüm vatanseverler Ömerlerin, Erenlerin diyarı Anadolu ruhu bir kez daha anladı. Bu millet seni unutmaz. Trabzon'un mert evladı. İyi ki varsın Eren. İyi ki senin gibiler var. Maşallah helal olsun. Mekanı cennet olsun. Nurlar içinde yatsın. Sen sağ. Çıkın videodan fazla. Video.
Eren erkek çocuklarımın, Eren, Erenler on üç kardeş, Eren erkek çocuklarımın gücüydü. Eren'den gücü böyle boy boy kız çocukları var. İki daha, bir beş tane daha çocuk var yanımda, bekar çocuk. Bu çocuklar bir kapıdan girecek, bir kapıdan çıkacak. Kim girecek? Baba önlerinde yok. Kim hangi kapıdan girecekler, hangi kapıdan çıkacaklar? Kim çıkaracak, kim geçirecek onları o kapılardan? Üç tane daha kız çocuğu var. Dünyanın bin bir çeşit hali var. Benim eşim muhtar idi. yirmi iki yıl muhtarlık yaptı. Bu köyün adamları yaylaya çıkardık ya.
Evet.
Yaylada muhtarlık yaptı bize. Ama o zamanki zaman öyleydi. Muhtar maaşları
Anneciğim videoya yolladım konuşmanı.
Video çek.
konuşmamı mı alırsın?
Aynen. Seninle de
Yak, yaklaş
Yok.
hatıramız olur.
şöyle.
Dedim ki herhalde resim çekiyorsun
Yok resim
Çekiyor değil mi video?
ondan durdum.
değil de hani senin için mahsur yoktur umarım.
Video çekiyor değil mi? Ha.
Hayır hayır hayır.
Biz sizi ziyarete geldik.
Yok ya.
Arkadaş yurt dışından geldi.
Allah'ım duamı kabul etti gerçekten.
Biz Bilecik Söğüt'ten geldik.
Evet.
Çok sağ olun oğlum. Tabii ki ben yok.
Çok üzüldük.
Biz çok dua ettik evladınız için.
Ben dedim herhalde ki
Acılarınızı hissettirmek için şey
Yani çok
Sizi tanı...
değil hanım.
Allah'ım razı olsun.
Gerçekten.
Ben herhalde dedim ki onun için durmadım oğlum.
<laughs> Ee, yok.
Dedim herhalde ki resim çekiyorsun. Ben de bakayım da benim resmim de çıksın diye oğlum.
<laughs> Teşekkürler, sağ ol.
Kusuruma bakmayın oğlum. Baksın, bakın nerede doğdum, nerede büyüdüm.
Estağfurullah.
Ne yapacağımı, nereden ne şekilde hareket edeceğimi bilemiyorum oğlum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben hayatımı üç şeye borçluyum. Yoğumeyi yaptım, hayvan baktım, çocuk doğurdum, çocuk büyüttüm. Başka hayatımda sen desen bana burada haydi seninle çarşıya gidelim. Sen bana bir market göster de ben bir şeyler alıp da vereyim sana. Market nerede bilmiyorum. Eşim önümüzdeydi, paramız yoktu. Eşim bir muhtar maaşına on üç tane çocuk, iki tane baba, on beş kişinin hayatını sığdırdı. Babanın cebinde para yoktu ki ben de yaklaşsam da gitsem çarşıya pazara. Çarşıya pazara gidip de orada birinin ötekinin ağzına bakmak bir şey değil. Gitmezdim. Eşimi de aniden kaybettim. Kalp krizi geçirdi. Biz aniden elimiz koynumuzda kaldı.
Mekan cennet olsun.
Burada olan bir ana, yedi tane çocuk.
Eren Yüce Mevlam'ın sayesinde tabii ki <clears throat> Allah'ım onu cennetiyle şefaatlandırsın.
Amin. Amin. Amin.
Ama o yavru oraya gidene kadar bu yavruların çekmiş olduğunu ben size anlatsam, siz ailelerinize, eşlerinize anlatsan hayatını unuturlar. Bu çocuklar o kadar çile çekmiş ha, biz de onlarla o çileleri çektik. Sadece onlar değil. Ana baba olarak bu çocukları yetiremedik. Tek suçumuz niye doğurduk? Bakamadığım bir evladı niye doğurduk? Eren on beş yaşındaydı ama şu evladım kadardı, biliyor musun? Şu kadar çocuğun hayatına keçim sıkıntısı, keçim yok bu benim için. Eren beş liraya, on liraya, en fazla veren yirmi lira verirdi onu. Çalışıp da bize ekmek getirirdi. Baba yok. Burada yapacağımız hiçbir iş yok. Kolumuzdan tutan yok. Bizi arayıp soran yok. Bu çocuklar burada açtan mı ölecek? Kimsenin telefon numarası yok. Hani birine dersin ki şu çocuklara bir parça ekmek gönder. Adam inanmaz ki alıp bakar gözüyle görür, daha da iyi olur. Kimsenin de numarasını bilmiyoruz. Nereye, kime duyuracak sesimizi?
Burada devlet falan.
Şimdi devlet şunda kevşaklık buldu. Hani babaları muhtar idi. Tabii ki bunun bir sigortası, bir güvencesi, oradan bu çocuklara bir maaş bağlandı diye. Halbuki araştırmaları gerekliydi. Baba sekiz yüz altmış lira maaş alırdı. O sekiz yüz altmış lira sigorta ödese tamam, o zaman sigorta parası. Hele yarısını ödeyecekti. Diğer yarısı lan aha baba köy önündeydi. Haftanın beş gününü çarşıya gitmek zorundaydı. Arabası yok. Araba çağırırdı. Baba da ne yapacaktı? Ha, önümüzdeydi. Yük onun sırtındaydı. Baba rahmetli olunca kalp krizi geçirdi o küçücük evde.
Şu yukarı ev değil mi?
O yukarı evde bizim kendi. Bunu devlet Eren'den sonra bize yapmış olduğu ev devletin bize yapmış.
Allah razı olsun gene devlet.
Binlerce kez. Allah'ım gelenden bizim acımızı, benim yavrumun acısını hisseden herkesten Allah'ım razı olsun. Eren'den sonra yani köylümüz, maçkamız değil, dışarı millet, sizler gibi millet gelip burada bizi dinleyenler. Benimle beş tane çocuk var, üç tanesi kız çocuğuydu. Şu şekilde üç tane kız çocuğu var yanımda. O çocuklara buraya gelip bir parça ekmek gelirken televizyonda, internette duyan olduysa hoş gelmedi, eline bir şey aldı da getirdi. O çocuklara verdi. Çocukların yüz şekli değişiyor. Eğer bilmeyip de geldiyse burada bir harçlık verdi o çocuklara. Yem yiyecek alıp yediriyorsun onları. Allah'ım razı olsun herkesten, emeği geçen herkesten. Benim yavrum için tek yürek olanlardan, bizler için. Ben anneyim, ben çok bunalsam toprak alı da yerim. Ama o yavruların günahı ne?
Ama Allah senden de razı olsun. Böyle bir yiğit evladın var.
Benim Eren'imin burada yapmış olduğunu herkes yapamazdı.
Şehit mertebesinde maşallah.
Eren'in burada yapmış olduğunu,
Yapamaz yenge. Bugün hepimiz desek Allah bize şehitlik mertebesi versin diye dua ediyoruz mesela Hacı abimden de.
oğlum,
Bu nasip bir şey.
Binlerce kez Allah'ım sizlerden razı olsun.
Şimdi ne güzel inşallah Peygamber Efendimizin yanındadır inşallah.
Allah'ım şu an mübarek ayaklarınıza taş değdirmesin. Gideceğiniz yerlere sizleri güle güle getirsin.
Amin amin cümlemizi.
Şehitlik makamını Yüce Mevlam, yani biraz da hak edenlere Yüce Mevlam veriyor.
Evet.
Erenlerin babaları rahmetli oldu. Çocuklar ne yapacaktı? Ele güne saçını süpürge etti. Çalışmadıkları gün bu çocuk İmam Hatip birinci sınıfta okurdu. Çöp kutularından ekmek rahatta getirirdi bize. Çöp kutusunda bulamaydı. Sabah fırınlara payet etmek isteydi. Alıp geliydi iki tane üç tane sivri ekmek getirirdi çocuk eve. Değildim kendi kendime ki. Ya acaba bu çocuk fırına saptı, bu ekmeği istedi. Bu ekmeği buna veren acaba keriden ne yorum o çocuğa yaptı? Ne dedi? Bunun da hesabını yapardı. Ama burada olan bir ana ne yapacaktım da ben o çocukların karnını doyuracaktım. Elbise giymek, onları geç, onlar öyle bir şey bu çocuklar hayatta görmemişler. Karınlarını doyuramayla. Yedi tane çocuk bir maaşsız evde bir ana ne yapabilirdim onları?
Allah yardımcınız olsun.
Yaz gelince Eren, sadece Eren değil. İşi kime göre iş olurduysa ben bile Eren'den sonraki demedim daha. Takatlarım kesildi Eren'in acılarından. Kendi anam yok, babam yok. Kardeşlerim var ama bizim bu Karadeniz bölgesinde aileler birbirine soğuk. Yani hiç anlamıyorum.
Neden peki?
Yani diyelim baba evinden evlendin çıktın.
Evet.
Orası seni daha evlat gibi tanımıyor. Anam baban olsun. Gittin sonuçta yuvanı kurdun. Kurdum ama acaba oradaki durum ne?
Bir hal hatır sorsam.
Yani bir haladır sorsan, bir derdimizi öğrensen. Sen sorarsın ha burada ne oluyor? Aşağı mı benim haladırımı sorduğun için hayatın aşağı mı vuruyor seni? Yok.
Yok vurma. Ne vursun?
Allah'ım herkesten razı olsun. Benim yavrumun acısını paylaştığınız için, benim yavrumu kendi bir evladınız gibi düşündüğünüz için, bizleri desteksiz bırakmadığınız için Allah'ım devletimizden milletimize zeval vermesin.
Vallahi yine.
Devlet büyüklerine, benim ömrümü geçsin devlet büyüklerine versin. Allah'ım tüm şehit annelerine, Allah'ım canı gönülden soğukluk, ferahlık versin.
Amin.
Bunun Yüce Mevlam sabrını veriyor. Bak ben burada oturuyorum. Benim yavrum şu toprağın altında. Ne kadar büyük bir acı. Buna Yüce Mevlam insana bir kevşeklik vermese insan kafayı üşütür. Yüce Mevlam sabrını veriyor. Vermese bir ana, bir ana bir aile kafayı üşütür. Sebepsiz yere yani bu yavrunun yoğmeyi yapar gelip burada kalırdı. Biz yayladaydık o zaman. Eren bu köyün alçağında fındık yoğmesi yapardı. Bize bir parça ekmek getirmek için.
Dedim ya bu çocuklar, a, Eren giderdi bize göre de iş öldü mü? Eren idi bu köyde. Diğer kardeşler şu karşıki köylerde ele güne fındık yoğmesi yapardı. Bir parça ekmeğe kış gelir. O çocuklar okula gidecek. Ben o çocukların başında evde kalırım. Beni kışın biri yoğmeyi istese çocuklar okullarda evine yapayım da gideyim yoğmeye. Çocuklar yazın bir şey bıraktırıp da kışın yeme mücadelesindeydi karınca gibi.
Valla biz, ben gurbette haberde duyunca çok üzüldüm. Bizim orada zaten, bizim orada da çok P K K var.
Kimler üzülmedi ki o?
Biz de çok mücadele ettik. Ama biz duyunca gerçekten Avrupa'da bütün Türkler hepsi üzüldü. Şuraya gelirken her zaman dua ettim. İnşallah dedim Karadeniz'e gittiğimde Eren Bülbül'e vardığımda annesinden karşılayayım. Bir annesinin elini öpeyim.
Çok sağ olun. El, el öpenleriniz çok olsun.
Şurada dedim dua, bir dua edelim dedim.
Allah'ım okumuş olduğunuz duaları yerine buldursun.
Amin.
Allah'ım ziyaretinizi kabul eylesin ey yüce Mevla. Gideceğiniz yerlere güle güle gidin. Allah'ım ayağınıza taş değdirmesin.
Amin cümlemize. Amin.
Allah'ım hiç kimsenin yavrusunu yetim bırakmasın.
Amin cümlemize.
Allah'ım hiçbir anaya, hiçbir babaya bu şekilde evlat acısı bu şekilde değil. Acı acıdır yani. Ben Eren'in şehitliğinden gurur duyarım.
Ama sen de çok büyük bir annesin. Maşallah. Ve gerçekten çok büyük bir annesin. Çünkü her anne dayanamaz. Yengem ben. Gerçekten. Cenab-ı Allah sana böyle bir evlat vermiş. Şehitlik mertebesi vermiş. Yarın sana şefaatçi olacak. Kolay değil. Gerçekten kolay değil.
Ben Eren'i hangi yokluklarda kaybettim, şehit edildi ya.
Kolay değil.
Yani ben Eren'i aynı o, o sırada görüyorum. Eren bir çift giyinilmiş çoraba bir gün akşama kadar çalışır diye güne. İşte atıyorum biri derdi ona ki Eren sen yarın bana gel. Ne vereceksin bana? Ben çorap giydireceğim sana. Ya eşinin ya oğlunun giyinilmiş çoraplarını giydir. Eren bir gün çalıştı. Bir çift giyinilmiş çorap aldı. Giymeden onları şey dedi. Çorapları giydiği yeleğin cebine koydu halen orada.
Allah.
Anacığım hakkını helal et.
Allah sabır versin. Allah'ım sana gani gani sabır versin. Gurur duy ya. Bu evladından çok gurur duy. Biz millet olarak, halk olarak gerçekten senin evladından ve senden çok gurur duyuyoruz.
Ben evladımdan gurur duyarım ama işte bak bu evladımın o acısından acı duyarım.
Böyle bir evlat verdi. Evet.
O çekmiş olduklarından
Kolay değil. Acısını hissedersin yani.
Eren akşama kadar şu bildiğin hazır çorba bir tabak çorbayı her gün çalıştırır.
Kolay değil.
Eren kıpır kıpır bir çocuk doymazdı. Çocuk doymamış. Bir yere gitse biri bir dilim karpuz kesse de verse. Önce senin yanında içini yer. Döner, döner kenara sırtını da yer. Hayatını yiyecek. Niye yer diyor. Çocuk doymaz. Ben öyle bir evladı kaybettim. Yoklukta kaybettim.
Allah'ım sabır versin.
Derdimi kime diyeceğim? Anam babam ölmüştü. Ben çocuktum, babam ölmüş. Çocuk gibiydim, babamı kaybettim. Bir sıkıntın, bir darlığın olsa kime yanaşacaksın, kime diyeceksin ki? Şu yavrularıma bir parça ekmeği. Devletimiz sağ olsun. Bana Eren'den bir buçuk lira maaş bağladı. O bir buçuk liranın aracında biz doktorlara gidemezdik. Şimdi doktorlara gidiyoruz.
Allah razı olsun bu devlet.
Binlerce kez Allah'ım razı olsun.
Kim şefaatçi olduysa Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Sizleri yalnız bırakmadı bu devlet. Helal olsun. Allah bin kat razı olsun bu devletten.
Allah'ım dedim ya, devletimizden, milletimizden, devlet büyüklerinden, herkesten razı olsun. Allah'ım hiç kimsenin kolunu kanatmasın.
Amin. Hocam bir dua yapalım mı?
Edelim inşallah.
Bir dua yapalım şurada. Ne? Bir dua yapalım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bu kabristanda yatan Eren Bülbül kardeşimizin mekanı cennet eyle. Onun da ailesine ve sevdiklerine ve sevdiklerinin sevdiklerine şefaatini nail eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin, senin çok affedici, çok bağışlayıcısın. Affetmeyi de bağışlamayı da seversin. Onun hürmetine ya Rabbi ümmeti Muhammed'i de affeyle. Onun hürmetine yakınları bağışla. Onun hürmetine bize şefaati ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sancağı altında bizleri toplanabilmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
O sancağın altında bizler de Eren Bülbül'le olabilmeyi nasip et ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin, inanıyoruz ve biliyoruz ki Eren Bülbül şu an peygamberlerle beraberdir. İlahi ya Rabbil Alemin, bizleri de gıpta ediyoruz, o makamı bizlere nasip eyle. Allah'ım onun acısını yaşayan acılarını dindir ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin, yerden göğe çıkan, gökten yere inen, görünen ve görünmeyen, bilinen ve bilinmeyen, duyulan ve duyulmayan her tür musibetten onu ve sevdiklerini, yakınlarını affeyle, muhafaza eyle, ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin, mekan cennet, kabristanlarını nurla doldur ya Rabbi.
Amin.
Peygamber Efendimiz elinden Kevser havuzundan eliyle beraber içebilmeyi bizlere nasip et ya Rabbi.
Amin.
Subhan rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.
Eren, konuş da gitmesin. Yani bir tanesi dursun.
Elini öpelim.
Helali hoş olsun.
Tamam, stop.